Ben kaleciyim.
İyi kaleci değilsen zararlı çıkarsın. Topları tutabilir misin?
Evelallah sonra senin sayende.
Her tuttuğun top için 5 kuruş veririm sana. Her yediğin gol için de 50 kuruş alırım senden, tamam mı?
O niye?
50 kuruşa adam sokuyoruz içeriye. Her gol için de 1 lira veriyoruz.
Yani 50 kuruş zararda oluyorsun ki o çok haklısın.
Ne? Sen gol yersen suç benim mi? Değil mi ya?
Bak, çok doğru vallahi bak.
<laughs> Ver şu ceketimi bakayım benim. Hadi şurada soyun da formayı giy.
Başına.
Alo, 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 dikkat, alo, dikkat. Pek muhterem sayın vatandaşlar, müessesemiz büyük fedakarlıklara katlanaraktan sizlere meşhur ve de profesyonel Çanakkale'li Kamil Kaleci'yi angaje etmiş bulunmaktadır.
Patron, benim adım Kamil Gel.
Evet sayın ve muhterem vatandaşlar, benim kaleme kimse gol atamaz. Pele bile bana vız gelir diyor. Meşhur ve profesyonel Çanakkale'li Kamil Kaleci.
Patron, benim adım Kamil Gel.
Ne söylenip duruyorsun be?
Ya, benim adım Yaşar Yaşamaz.
O ne biçim isim öyle? Reklama uygun değil. Senin adın bundan sonra Kamil Kaleci.
Ya, hem ben Çanakkale'li değilim.
Ya, sanki sen Çanakkale'li değilsin de bakalım Çanakkale'liler razı mıdır senin Çanakkale'li olmana? Oluver be! Evet muhterem vatandaşlar, bana gol atacak baba yiğit anasından doğmadı daha diyor. Çanakkale'li Kamil Kaleci! Çanakkale'li Kamil! Hadi hadi, hadi.
Peki. Hadi bakalım.
Oğlum Kamil Kaleci, büyük söyleme diyorum, söylerim diyor. Ayağına güvenen gelir içeri gol atar bana, atabilirse tabii diyor. Haydi, başlıyor! Ne diye çalışacaksın bu sıcakta vatandaş? Çalışma, gel! Başlıyor, başlıyor! Bir gol, 1 lira. Akşama kadar 100 gol at, 100 lira. At golünü, çek şutunu, gör kaleyi, al parayı.
Vay anasını be. 1, 2, 3, 3 gol ödeyim 150 kuruş eder. O sekizinde 30 top tutmalıyım ki ödeşeyim vay be. Vay anasını. Ah! Ah, ah. Aman ay, aman.
402 top atmışlar, 361 tanesini yakalamışsın. İlk gün için çok iyi. 18 lira 5 kuruş alacaklısın.
Sağ ol patron, sayende.
41 gol yemişsin, 20 lira 50 kuruş vereceksin.
Tamam.
Düş birini öbüründen, demek oluyor ki 245 kuruş borçlusun bana.
Ha. Hayda.
İş bu oğlum. Ama ben gene de vicdanlı adamım. Alacağımı hemen istemiyorum. Yarın da çalışırsın, ödeşiriz.
Patron.
Ne var?
Gel sen bana bir vicdanlık daha et. Bir simit parası daha borcum olsun.
İyi be! Hem iş bul adama, hem de üste para ver.
En son ne kadar oldu benim borcum ne? 190, 198 lira falan. Allah çok oldu be. Ha. Ayşe. Ayşe kız, Ayşe, Ayşe be.
Karnım şişiyor.
Estağfurullah kız.
Vallaha bak.
Ey, ey, ey.
Ne eysi be, hanım duyarsa kovar beni.
Aa.
215 lira oldu borcun. Kamil Kaleci.
Yahu ben hem eşek gibi çalışıyorum hem de borçlanıyorum işte.
Ne oldu Yaşar?
215 lira oldu.
Demek biriktiriyorsun aferin sana.
Borç biriktiriyorum, borç.
Değil mi?
Ya ben neyimi alacak bu adam ya? Ha? Dur bakayım, ben her gol için 50 kuruş borçlanıyorum patrona.
Yok be.
Ama her gol için 1 lira veriyor müşteriye. Bir hepsini yersem. Golilo!
<laughs> Evet muhterem vatandaşlar, Çanakkale'li meşhur ve son derece profesyonel Kamil Kaleci bugün gene karşınızda. Gör kaleyi, çek şutunu, at golünü, al lirayı.
Alıyorum ifadeni Kamil.
<laughs> Çizdim kestaneni Kamil.
Yaktım çıranı Kamil. Hey!
Gol oldu.
Kamil!
Ha, bu da bu da.
Diyor ki Kamil kaleci, bana gol atacak kabadayı daha doğmadı anasından. Bastır lirayı.
Uçulan bakalım üç teklik de bize. Benim de 10 golüm var sepet Kamil'e.
Göster kendini artık Kamil kaleci. Yiyip durma şu golleri. Şahlan be Çanakkale aslanı. Şahlan, şahlan.
Aman oraya girdi be. Ana.
Alo, alo, durun. Alo, alo, muhterem vatandaşlar, alo. Durun, durun. Alo be, alo, alo. Alo, alo, teknik bir arıza sebebiyle olaraktan alo, 3 numaralı kale şimdilik çalışmayacaktır.
Patron çağırıyor. Allah ya Allah Allah ama.
Alo, alo, Kamil Kaleci, alo. Lütfen müdüriyete, alo. Ziyaretçiniz var, alo. Kamil evladım, alo. Alo Kamil, olan Kamil. Alo, gel buraya Kamil, alo.
Dur bakalım.
Bu kale çalışmıyor.
Nedenmiş o?
Çünkü çalışamaz, tatil ve yorgun.
Bıraksana adamı, biletle girdik buraya. Şut çekeceğiz, şut!
Ulan ne laf anlamaz adammışsınız siz be, şut çekeceksiniz, öteki kalelere çekin. Gel buraya. Ulan Kamil, alo Kamil.
Aman.
Bana krem mi yaptın ulan?
Anlamadım patron.
Senden ne kadar alacağım varsa hepsi helal olsun. Anamın ak sütü gibi.
Ne oldu ki patron?
Ulan müflis ettirecektin beni, daha ne olsun? 50 kuruş al 1 lira ver, 50 kuruş al 1 lira ver. Ne bu be? İşine son veriyorum senin.
Ama patron.
Numaranı da yuttum sanma.
Nasıl?
Her atılan top gol olur mu be? Allah'tan çabuk çaktım numaranı da kelek olmaktan kurtuldum. Her neyse, hadi al şu 10 kağıdı da üste. Git başımdan. Yalnız...
Buyur patron.
Sakın öteki kalecilere bu numaranı açık etme. Anlarsın değil mi? <laughs>